Leatherman, Leatherman, Leatherman. Evet, bunca zaman bir sürü Leatherman almışım. Şu anda almam imkansız derecede zor çünkü hepsi çok pahalandı. Leatherman Multitool'lardan biraz bahsedelim. Özellikle multitool benim gibi adamların ya da bu işe meraklıların diyelim işte EDC meraklılarının sevdiği bir marka. Ama bizim amacımız nedir? Günlük hayatta yanımızda bir şeyler olsun ki her an ihtiyacımız görülsün diye uğraşıyoruz. Bunun için mesela işte şöyle bir ilk aldığım Leatherman şöyle bir şeydi. Wave. Çok güzel. Harika. Ama sonra bu ne oldu? Ağır gelmeye başladı. İşte makasına ulaşmakta zorlandım falan filan. Hani makası açmak için bunu açmak gerekiyor. Daha küçüklere geçtik. Bu sefer indirimdeyken şunu almıştım. Bu sadece makas ve küçük bir tane bıçağı var. Pense yok. Pense lazım olduğunda çuvallıyorsun. Güzel bir şey. Seyahatlerde falan yanına alabilirsin. Uçakla gitmiyorsan. Ondan sonra Leatherman Micra geldi. Bunu da bak açıyorsun, kullanıyorsun. Gayet güzel. Ama açarken kapatırken böyle biraz hani hafif bir zorlanma, parmağını sıkıştırma olayı var. Şak diye kapanıyor. Birkaç kere parmağımı sıkıştırmışlığı var yani. Ama çok güzel bir şey. PS4 ya da PS4 diyelim. Bunda da pense var. Gayet iyi. İçindeki içeriye buralardan ulaşıyorsunuz. Yani açtıktan sonra ulaşıyorsunuz. Mikra'da dıştan ulaşıyordunuz. Pardon, buna dıştan ulaşıyorsunuz. Yanlış söyledim. Tam tersi. Mikra'yı açmanız gerekiyor İçine ulaşmanız için. Bunu da açmadan işte bıçağa falan ulaşabiliyorsunuz. Hepsinin bıçakları zaten bunlar da aynı. Üçünde de aynı bıçakla ulaşıyor. Sonra kendime bir doğum günü hediyesi almıştım. Tek elle açılan bir pense. Ama bu da <laughs> her yerde taşınmıyor. Neyse, neticede işte Victorinox'ları denedik, bilmem neleri denedik derken böyle bir şeyle karşılaştım. Leatherman Leap arkadaşlar. Bu aslında gençler için yapılmış. Belki 4-5 yıl önce Amerika'da bu işte piyasaya çıkmış falan. Çocuklar, gençler için yapılmış. Sonra yetişkinler arasında çok popüler oldu. Çünkü kullanımı hafif. Burası plastik bakın. Ve ulaşımı çok kolay. Pensesi çok kolay açılıyor. Yaylı değil. Şuraya elinizi koyarak işte tutturabilirsiniz, ayarlarsınız onu. Ve şunu göstereyim. Tornavida bu arada çok iyi çalışıyor. Açacak. Hepsinde de kilit sistem var. Bu şekilde kilitleyip açabiliyorsunuz. Şurada ne varmış bakalım. Testere var. Bir işe yarayacağını bilmiyorum. Yani çok küçük bir testere. Ama hiç yoktan iyidir işte var. Yani testereyi ne kadar kullanacağız ki zaten. Onun dışında Makasına ulaşmış mıydık? Ha, bıçağı var. Bıçağa gelmeden önce makası göstereyim size. Çok güzel bir makası var. Gayet güzel. İşe yarıyor. Yine kilitle kapatıyorsunuz bunu. Şimdi en önemli şeye gelelim. Bıçak. Leap'te bir bıçak var. Gayet keskin, ucu küt ve bakın kalınlığı falan gayet iyi. Çok güzel bir bıçak ama asıl bunu güzel yapan yine kutunun içinden çıkan şöyle bir aparat var arkadaşlar. Şimdi bu aparatı burada kameradan umarım çuvallamadan yapabilirim. Bakın. Bunu buraya takacağım şimdi. Şöyle takacağım. Şöyle göstereyim bir saniye. Ya. Şuraya takıyorum. Tamam mı? Bakın. Bu plastik parçayı bu bıçağa taktım. Sonra kilit sistemiyle kapatıyorum ve kilit sistemine basılı tutarak biraz aşağı çekiyorum ve çıkartıyorum. Bakın bıçak çıktı. Bıçak artık burada güvende. Bununla işte AVM'ye falan filan giderseniz size bıçak bıçak falan filan diye sorun çıkarmazlar. Ya da yanınızda bu şekilde taşıyabilirsiniz emniyette. Sadece pense, işte açacak, makas olarak yanınızda işte tornavida falan filan olarak kullanmak üzere yanınızda götürebilirsiniz. Şimdi bıçağı tekrar takmak istediğimde de şuradan çıkmıştı ya arkadaşlar. Şu kancayı şuraya oturtuyorum ve ileri itiyorum sadece. Bakın bıçak geldi. Sonra da şuradan bu aparatı çıkartıyorum. Ve kilit sistemini kullanarak bıçağımı tekrar kapatıyorum. Hop, bıçak yine burada. Bu benim açıkçası çok hoşuma gitti. Çünkü yanımda böyle bir şey taşımak tamam güzel fikir ama kolay ulaşmak istiyorum şeylere, bu aparatlara. Victorinox'ta falan biraz zorlanıyoruz mesela ya da diğerlerinde zorlanıyoruz. Hani uğraşmak istemiyorum. Şöyle tırnağımı taktığım zaman hemen açmak istiyorum. Ya da penseye bakın. Penseye de çok kolay bir şekilde ulaşabiliyorum yani. Kablo kesme işte falan filan, bakın şeyler çok düzgün. Ağzım ağzı. Görünüyor mu? Bakın ne kadar düzgün. Yani böyle durumlar. Fiyatı da çok pahalı değil. Tabii göreceli bir durum ama ya size bir örnek vereyim. İşte şu, ben bunu zamanında 800 liraya almıştım. Ki o zaman da zorlanarak almıştım. Kendime doğum günü hediyesi olarak falan filan. Şu anda 1500 lira mı 1600 lira mı ne bu?
Şu makası yine 300 gibi bir rakama almıştım. Şu anda 1500 lira. Yani şaka gibi ya. Rakamlar şaka gibi. Bir şey alınmaz artık yani. Böyle işte. Tekrar ürüne şöyle bir bakalım. Bu arada hiçbir oynama falan yok arkadaşlar. Gayet sağlam. Yani herhangi bir oynama vesaire yok. Şuradan bir tane şok fişi kestirdim gözüme. İnce bir kağıt. Bakalım şöyle bir. Şöyle göstereyim. Gördüğün gibi kesiyor. Bayağı keskin. Ve bütün parçalarda kilit sistemi var. Gençlere yönelik yapmışlar ya. Aha, neyse. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Size de tavsiye ederim. Meraklarına. Bununla ilgili pek Türkçe içerik de yok. Ben de bayağı araştırdım. Yabancı içerik de çok az açıkçası. Herhalde millet pek şey yapmıyor. Ucuz mucuz diye ama bence gayet kullanışlı bir şey bu. Görüşmek üzere.